Bizi yalnız bırak Habib. Baş başa sohbet edeceğiz arkadaşlar.
Başımla beraber abi.
Cezayir, yoruldum. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Bir sen, bir kardeşim, bir kardeşim, bir sen. Azar yemekten azar manyağı oldum ya.
Artık azar yemeyeceksin. Dayak yiyeceksin.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Nusreli uslanmayanın hakkı tekrir. Tekrirle uslanmayanın hakkı kötektir. Seni tekrar tekrar, defalarca kez uyardım.
Git dedin, gidiyorum işte. Daha ne istiyorsun?
Gitmiyordun ulan. Kaçıyordun, kaçıyordun. Nerede lan belgeler? Belgeler nerede lan köpek? Kime? Kaça sattın lan vatanı? Kim tasma taktı lan sana, konuşsana. Bayılma lan, bayılma. Sakın bayılma. Seni ıslatıp uyandırır tekrar döverim. Sakın bayılma. Cevap ver. Belgeleri kime sattın? Yüksek sesle söyle.
Dağlalı.
Yemek yediğin kaba pisledin, sustum. Aileni sattın. Sana uzatılan ele pisledin, sustum. Ama vatan, vatan. İşte orada duracaktın Bekir Efendi, ama sen durmadın. Lan ben anlamıyorum sizi arkadaş. Lan yurdu olmadan bir adam nasıl yaşar lan? Ha? Bir insan nasıl yaşar lan yurdu olmadan? Öyle bir işe bulaştın ki senin için artık tek sorun ben değilim. Rahatladın mı? Ha? En sonunda dibi gördün ulan. Rahatladın mı? Seni karımın kızımın hatırına öldürmeyeceğim. Ama sattığım bu vatanın evlatları gelip seni bulup öldürecekler. O yüzden bir an önce defolup gideceksin bu memleketten. Artık sana bu memleketin, bu milletin bir lokma ekmeğini, bir bardak suyunu içirtmem lan. Kızımın hatırı da bir yere kadar. Yeni bir kimlik çıkartacağım sana. Yeni bir pasaport. Onurum, şerefim bu kadarına müsaade ediyor. Kusura bakma. Sonra hiç kimseye bir şey söylemeden, karınla, kardeşinle, hiç kimseyle vedalaşmadan çekip gideceksin. Düş lan önüme. Düş. Düş lan önüme.
Ara karını. Ne bakıyorsun lan? Ara karını konuş. Bir süre görüşemeyeceğinizi söyle.
Meltem, o gelmeyecek mi benimle?
İkiniz de gideceksiniz. Ama ayrı yerlere. Tatil değil bu. Mükafat değil, bedel. İkisini karıştırma. Yolda başına bir şey gelirse Suna ile Leyla'ya hesabını veremem. Seni ekabir götürecek. O ulaştıracak ilk gideceğin yere.
Nereye gideceğim?
Önce Bulgaristan, oradan Amerika. Zaten seni orada hoş karşılayacaklar. Kucak açacaklardır sana.
Yani Meltem'i bir daha göremeyecek miyim?
Zaman, Bekir Efendi, zaman. Zaman gösterecek. Ara hadi.
Alo. Meltem. Sen konuştuğumuz gibi emaneti yanına al ve uçağa bin git. Ben de bu gece geleceğim ama başka bir yoldan geleceğim. Bu ikimizin güvenliği için çok daha iyi. Birkaç güne seni arayıp nerede buluşacağımızı söylerim. Ha, Meltem, seni seviyorum. Çok seviyorum. Bunu sakın unutma. Yakında görüşeceğiz.
Çek git şimdi. Telefonunu da bırak. Çek git, gözün görmesin seni.
Yani şimdi yetişmeseydik çocuğu öldürüyorlardı ya.
Bana niye haber vermediniz?
Ya seni 50 kere aramış çocuklar, telefonun meşgulmüş, öyle söylediler. Bize haber ettiklerinde sana dönecek vaktimiz yoktu zaten. Uçarak gittik.
Nasıl Ateş, iyi mi?
Nasıl olsun? Ateş, ateş gibi sana çekmiş. Yani o halde tuttuğunu indirdi, tuttuğunu indirdi çocuk. Bayılana kadar adamları dövdü durdu. Yanlış anlama da yani kendi bayılana kadar, adamları bayıltana kadar değil.
Hayırdır? Neyin var senin? Kimse de ulaşamıyor sana. Fırladın gittin.
Dert bir değil ki. Bekir'le uğraştım.
Ne yaptı gene?
Kendi mezarını kazdı. Beni de içine koydu şerefsiz. Senden bir şey yapmanı isteyeceğim Ekabir. Zor. Ama yapacaksın.
Sen iste yeter. Anlat bakalım neymiş bu zor iş?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.